Arkadaşlar merhaba. Bugünkü ele alacağımız konu son zamanlarda çok gündeme gelmeye başlayan, bizim de bir iş kolu olarak kendi iş yeri bünyemizde el attığımız bir sektör. Güneş panelleri, güneş enerji sistemi. Yani evlerinizde, bağ evinde, çiftlikte, ovada, yaylada, dağda, arıcılıkta, bahçecilikte artık elektriğin gerekli olup da sizin şebeke ceryanı bulamadığınız yerlerde güneş panelinden yararlandığınız sistemden bahsedeceğim. Şimdi piyasada birçok işte reklamlar görüyorsunuz. İşte televizyonunuzu çalıştırıyor, buzdolabınızı çalıştırıyor, 3 tane ampul yakıyor, şu kadar fiyat gibi böyle tanıtımlar, reklamlar var. Tabii sizin de haklı olarak kafanız karışıyor. Ya bu işin doğrusu nedir acaba? Bir yere gidiyorsunuz, diyor ki ben senin abi bütün ihtiyaçlarına cevap veririm diyor, işte şu kadar para. Bir bakıyorsun bir diğeri diyor ki vardığınız yerde o kişi yok abi diyor, bu sizin ihtiyaçlarınıza cevap vermez. Bir bakmışsınız karanlıkta kalmışsınız diyor. Şimdi kafanız karışıyor. Ya bu işin aslı nedir, doğrusu nedir diye. Önce şunu öneririm. İşinde uzman bir kişiden, işinin uzmanından yardım alın, destek alın. Çünkü tamam belki çok ucuz fiyatlara bir güneş paneli aldınız, akü aldınız, invertör aldınız, işte bir yeri ışıttınız, aydınlattınız falan ama bu işin bir de doğrusu var. Bu işin doğrusu güneş panelini nasıl bir panel alalım? Bunun özellikleri, teknik detayları nedir? İnvertör seçeceğiz, nasıl bir invertör alalım? Akü alalım mı, almayalım mı? Gibi kafanızı, tabii sizin işiniz bu değil, herkes bu işi yapmadığı için kafanız karışıyor. İşte bunun için teknik bir adamdan bilgi alın dediğim ama ya biz teknik adama ulaşamıyoruz ya da kim tekniktir, kim bu işi daha iyi bilir biz bilmiyoruz, acaba nasıl olur dediğinizde belki şu videomuzdan biraz yararlanabilirsiniz. Bir, önce nereden başlıyoruz? Güneş panellerinden. Güneş paneli alırken monokristal güneş panelleri tercih edin. En azından bu türleri sorun satıcınıza, deyin ki biz monokristal istiyoruz. Yani Pimax değerleri, ısıya duyarlılığı, ısıya dayanıklılığı dikkate alınır ayrıca. Yani güneş paneli aldınız ama birçok yerde ısı çok yüksektir. Nereye göre yapılmış? Pimax değeri nedir? Burada siz değeri veremiyorum çünkü şu olsun diyemeyeceğime göre şöyle yapın. Deyin ki Pimax değeri en yüksek olan panelleri verin bana deyin. Isıya tepkisi çok dayanıklı olması gerekiyor. Bunu aldınız.
Bir de dikkat etmeniz gereken bir konu daha var. Hani diyorlar ki 20 yıl, 25 yıl, 30 yıl garantiler veriliyor ya. Burada kafanız karışmasın. Burada küçük bir yanılgı var. Oradaki yanılgı şu. Buradaki garantiyi size verirken şöyle diyorlar. Panel hiçbir zarar görmemişse, bir arıza çıkarmamışsa hücreler 25 ila 30 yıl aralığında size enerji üretebilir diyor. İşte camlar puslanmış ya da darbeye maruz kalmış ya da herhangi bir elektronik arıza vermiş. O zaman işte bu 25 yıl havada kalır. Zaten 25 yıl sonra da sizin enerjiye ihtiyacınız kalmaz diye düşünüyorum. Yani çok oralara takılmayın 25-30 yıllık enerjilere. Ama bir 10 yıl, 15 yıl kullanıldığı yere bağlı olarak 10 yıl, 15 yıl ben çok iyi verimler vereceğini düşünüyorum güneş panellerinin. O 25-30 yılda çok takılı kalmayın arkadaşlar. Efendim, şimdi güneş panelini aldık, kurduk. Şarj cihazı lazım. Değil mi? Bu panelden gelen enerjiyi alacak. Eğer akü kullanacaksak akülerimizi şarj edecek bir cihaz lazım. Şimdi şarj cihazı panellerden gelen çıkış gerilimini akü geriliminin altına düştüğü an akülerden panellere olabilecek akım akışına izin vermeyen cihazlar seçilmelidir. Anladınız mı bunu? Yani güneşten ışık geliyor panellere. Panelden şarj cihazına geliyor. Şarj cihazı akülere gönderiyor ya. Artık güneş gitti. Güneş gitti. Şarj cihazına panellerden enerji gelmemeye başladı. İşte o zaman ne olacak? Aküden şarj cihazına giden enerjiyi panellere göndermeden kondansatörler yardımıyla kesen bir sistem olması gerekiyor şarj cihazı. Dolayısıyla kaliteli şarj cihazları alınmalı. Eğer bu kontrolü yapamazsa cihazınız, böyle basit sistemler alır da bu kontrolleri yapamazsanız ya aküyü patlatır. Bu arada şarj cihazı hem aküden giden akımı panellere göndermez hem de panellerden gelen voltajı aküler dolduktan belli bir seviyeye geldikten sonra, örnek veriyorum 12 voltu doldurdunuz veya 13 volta çıktınız. Örnek veriyorum bunu. Orada sınırlandırıp artık aküye şarj vermemesi gerektiği gibi akü belli bir mesela 12 volt değil de 11 volta 10 volta indiğinde de hemen kapatması gerekiyor aküyü sıfırlamamak adına. Bunları kontrol edebilen mekanizmaya da biz cihaza da akü şarj cihazı diyoruz. Tamam mı?
Bir bakıma akülerin aşırı deşarj olmasını da önler. Hani dedim ya işte akü belli bir voltun altına indiği zaman şarj cihazı keser dedim ya. Akünün deşarj olmasını önler. Ayrıca bir de yine şarj cihazında bir noktayı daha söyleyeyim. Güneşin işte buluta girdi, geri geldi, aydınlandı, bir enerji dalgalanması, akım dalgalanması oluyor ya. İşte bu akım dalgalanmasında güneşten kaynaklanan azalmadan, çoğalmadan akım dalgalanmasını bu voltajı sabitler. Bu da yine akünün ömrünü uzatır. Demek ki şarj cihazı alırken de ne yapmak gerekiyormuş? Akünün ömrünü de uzattığı için şarj cihazı çok önemliymiş. Anlatabildim mi? Ha, çeşitleri var mı? Tabii ki var. PWM yani PWM artık onun okunuşu nasıldır benim pek telaffuzlarım iyi değildir. Bunun kısacası yani Pulse Width modülasyon dediğimiz bir sistemdir ki ve bu ne anlattın? Ya bu darbe genişlik modülasyonunu kontrol eden bir sistemdir. Bir bu sistem var. Bu nedir o darbe dediğin? Kısaca değineyim. Akülere darbeli akım vererek, yani o sistem kendi içerisinde darbeli akımlar vererek doldurur ki akü eğer seviyesinin altına da inmişse aküye bir nevi bu uyarıcı özelliği taşıyan şarj cihazlarıdır. Peki önerir misin? Bunun dışında bir de MPPT şarj aletleri vardır, şarj cihazlar ki benim önerim o yönde olur. MPPT şarj aletleri. PWM'in dışında MPPT. Bu da aşırı gerilimi akıma dönüştürür ve kısa sürede şarj eder akülerinizi. Tamam mı? Yani güneşten gelen enerjiyi daha verimli kullanır ve işte güneşi gördüğünüz süre ne kadar? 4 saat mesela. Bir basit bir şarj cihazı bunu 6 saatte dolduracaksa MPPT bunu 2 saatte, 3 saatte doldurur. Panel sayıları da önemlidir tabii. Şimdi panel verimini de şöyle bir oraya hafiften bir dönüş yapayım. Sizin çatıya kurduğunuz ya da işte güneşin altına yeredir, nereye kurmuşsanız. O panellerin güneşin açısına göre de hesaplanmakla birlikte verimliliği %15 ile %20'dir. Tabii bu panellerin kalitesine göre de değişir. Yani verimliliği %15 ile %20'dir. Bu nedenle biz tüketim hesaplarken mesela vatandaş geldi dedi ki işte benim bir bahçem var. Bahçemde buzdolabım var, televizyonum var, teybim var. Artık her neyse işte neler kullanıyorsa. 3 tane ampulüm var. Efendim başka ne olabilir? Bunlar var dedi falan. Bahçemde 2 lambam var dedi. Biz de tüketim hesapladık. Dedik ki işte şu günlük senin dedik tüketimin arkadaşım 5 kilowatt dedik. Yani dedik ki 5 kilowatt senin tüketimin var. O zaman biz panel sayısını hesaplarken, bu kilovatı tüketimi hesaplarken verimi de dikkate alacağız. Güneş ne kadar görülüyor, efendim verimi de dikkate alacağız. İşte %15, %20 verimlidir dedim ya. O 5 kilowatt ya da 10 kilowatt enerji tüketimi yapan bir ev için ya da bir mekan için biz bunun iki katını baz alırız. Yani 4 panelden alıyorsak biraz üstüne çıkarız en azından. 6 panel yapalım, 8 panel yapalım, 6 panel yapalım. Biraz üstüne çık. Aküde de bu böyledir bakın. İşte bir evin, aynı örneği vereyim. 5 kilowatt enerji tüketimi varsa güneş görmediği gün sayıları da dikkate alınır. Örnek veriyorum, 2 gün güneş görmeyeceği gün olur. Kış öyle bir olur ki mesela bizim bölgemizde, Aksaray bölgesinde 2 gün ya da 3 gün güneşin hiç olmadığı zaman olur. Biz bunu 2 gün alalım. Karanlıkta kalmayacaksak, enerjisiz kalmayacaksak tüketimimiz neydi arkadaşlar? 5 kilowattı veya 10 kilowattı. Bunu tamamen sembolik söylüyorum. Örnek olsun diye. 5 kilowatt tüketimimiz var günlük. İhtiyacımız var 5 kilowatt'a ama 2 gün güneş yok. Düşünün şimdi bu durumda ne olması gerekiyor arkadaşlar? 5 kilowattlık enerji tüketimini 2 gün güneş olmayacaksa biz aküleri seçerken 10 kilowatt depomuzda enerjimiz olması gerektiğinin bilincinde olalım arkadaşlar. Şimdi MPPT şarj aletini söyledim. Efendim güneş panellerinden bahsettim. İnverter durumuna gelelim. İnverter seçimi de yine sizin tüketiminizle alakalı. Yani bize ne kadar bir inverter lazım? Şimdi inverter, biraz kafam karıştı. Modifiye sinüs inverterler var. Modifiye edilmiş sinüs tam sinüs inverterler var. Bunların özelliği nedir biliyor musunuz? Modifiye edilmiş sinüs inverterler genellikle kullandığımız mekanda motorlu bir şey olmadığı yerde, yani televizyona kullanabilirsiniz. Aydınlatmaya da kullanabilirsiniz. Ama hidrofor varsa, elektrikli süpürge varsa, buzdolabı varsa, dalgıç varsa su çıkardığınız gibi motorlu elektrikli cihazların olduğu yerlerde arkadaşlar modifiye sinüs inverterler pek tercih edilmemelidir. Peki buralarda ne yapmalı? İşte benim dalgıcım da var, efendim inverterim de var, buzdolabım da var. Bunları çalıştıracağım. O zaman tam sinüs inverterler tercih edilmelidir ki Bu benim tam sinüs invertörler dediğim şebeke elektriğinin çalıştırdığı bütün cihazları çalıştırır. Şebeke elektriği ile aynı özelliklere sahiptir. Prize ne takmış da neyi çalıştırıyorsanız tam sinüs invertörlerde de bunu çalıştırırsınız. Size işte modifiye edilmiş sinüstür falan dediğinde siz bunu bilmediğiniz zaman o modifiye edilmiş sinüsmüş falan diyorsunuz ya. Aslında siz orada ne dediğini bilmediğiniz için kelimelerin arasında boğuluyorsunuz. Ya da ben tam sinüs dediğimde o tam sinüsmüş diyorsunuz ya, işte bu nedir? Bunu anlamaya çalışın. Bunu size izah etmeye çalıştım. Sanıyorum anladınız, anlamadınızsa bir daha izleyin, ne diyeyim yani. Şimdi benim bile kafam karışıyor. Bir de akıllı inverterler vardır ki bu akıllı inverter ne ya? Bu en iyisiymiş, bu akıllıymış. Akıllı inverter ne biliyor musunuz? En iyisi en kötüsü olduğundan değildir. Akıllı invertörlerin özelliği arkadaşlar, kendi şarj cihazı kendisinin içerisindedir. Kendi kendisini kontrol eder, aküyü kontrol eder, paneli kontrol eder, geri gidecek akımı keser, yükler falan. Akıllı inverterler budur ama bizim önerimiz tam sinüs, harici MPPT şarj aletleri kullanacağınız inverterlerdir, sistemlerdir. Akülere gelince o kadar çok çeşitlilik var ki arkadaşlar. Jel akü diye bilinen aküleri kullanmanız gerekiyor. Onlarda da ben biliyorsunuz markalarla pek uğraşmıyorum. Kalitelisini alın derim. Ama az önce dediğim gibi konunun başına dönüp toparlayacağım. Hiçbir zaman ya biz işte internete bakalım, Ekrem Şahin diye birisi anlatmış, Ali söylemiş, Veli yazmış, falan çizmiş, falan kızmış. Kimi <laughs> yapmış, kimi bozmuş. Bunlar da kafanızı karıştırmamak için işin uzmanını bulun. İşin uzmanını bulun. Eğer gerçekten böyle bir sisteme ihtiyacınız varsa, elektrik, güneş panellerinden ben elektrik elde edeceğim diyorsanız, bu işte uzman birisinden yardım alın. Ama yok ben yardım almayacağım. Birkaç kelimeyle öneri ver. Söyledim. Dedim ki güneş panellerinizi Pmax değeri yüksek, ısıya ve ışığa dayanıklı tercih edin dedim. Onların da amperi 100 olanı var, 200 olanı var. Yüksek tercih edebilirsiniz. Bunu tercih edin dedim. Şarj cihazında MPPT şarj cihazları kullanın dedim. Efendim inverterde dedim ki tam sinüs inverterler kullanın dedim. Bunun dışında ne kaldı?
Herhalde pek bir şey kalmadı. Toparlamak adına böyle kafamda o kadar şey oldu ki böyle sorulan soruları bir anda canlandırdım. Şunu demiş miydim, bunu demiş miydim derken. Arkadaşlar böylece toparlamış olayım. Herhalde hangilerini almanız gerektiği konusunda küçük de olsa bir bilginiz olmuştur ama yine söyledim, yine söylüyorum. Mutlaka destek alın. Paranızı pek dışarıya atmayın. Çünkü ciddi bir iş. Madem emek çekip yatırım yapacaksınız para. Ha diyeceksiniz ki onun küçüğü büyüğü var tabii. Evde ışık için kullanacaksanız iki tane panel ya da bir tane panel bir aküyle kullanabilirsiniz. Aküsüz sistemler genelde nerede kullanılır biliyor musunuz? Bahçe sulamalarında, ekin sulamalarında kullanabilirsiniz. O güneş doğduğu anda başlar. Güneş batana kadar ya da güneş zayıflayana kadar kendisi açılır kapanır. Onlarda akü kullanılmaz. Ona da ayrı bir konuyla, ayrı bir videoyla onu ele alalım inşallah. Peki arkadaşlar, kanalımıza abone olmanızı bekliyorum. Bir başka konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.